Allah. Merhaba hanımlar. Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Burası serin, güzel.
Merhaba başkanım, sağ olun.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Nasılsın ablam? Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar.
Şöyle çok bekletmeden sizi.
Merhabalar.
Sağ olun. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba canım. Evet, merhaba.
Merhabalar.
Herkese.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Uzanamadık. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Şöyle bekletmemeye çalışıyorum sizi. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Merhabalar tekrar. Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz.
İnsanın
Şöyle hızlı hızlı bir hoş geldiniz.
Hayır, bu sene mi?
Bekletmeyeyim.
Geçen sene göre daha Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Tarlanın durumu nasıl? Güzel başkanım. Evet.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Adem dedi geldi de başkanım.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz efendim?
İyidir. Sizde ne var ne yok?
Evet.
İyisiniz inşallah.
Sağ olun.
Merhabalar.
Başkanım nasılsınız? İyi misiniz?
Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür Duacıyız, sağ olun.
Eyvallah. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Ben
Sağ olun.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Muhtarımız da yanmış gibi.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ne güzel böyle kalabalıklar görmek.
Merhabalar.
Evet. Hoş geldiniz. Ne güzel böyle güzel güzel hanımlar gördük.
Adem.
Evet, ne güzel.
Hoş bulduk.
Oo, müdürüm hoş geldiniz. Ne güzelsiniz.
Evet, her yere gelmek istiyorum yani.
Aa, süper. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba başkanım.
Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim hoş geldiniz. Merhaba.
Teşekkür ediyoruz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Lütfen rahatsız olmayın. Buyurun oturun.
Başkanım bu sene daha kalabalık.
Merhabalar. Nasılsınız? Evet, bu sene daha kalabalığız.
Gittikçe artıyor.
Aynen.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Merhaba.
Teşekkürler.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Ne güzel sizleri görmek. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz. Merhaba. Seninle Aronya toplayalım mı Aronya? Evet. Ne haber güzel?
Volkan'ın kızı.
Nasılsın canım, iyi misin? Kimin kızı?
Bizim Volkan var ya çalışan.
Öyle mi?
Ziraat mühendisi onun kızı.
Volkan'ın kızı.
Oy kızım.
Evet.
<laughs> Evet, merhabalar.
Merhabalar efendim. Başkanım dedim bizi geç.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Yok estağfurullah ablacığım, nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şöyle bir çekilebilir miyim?
Merhaba. Birazdan ablacığım program başlatalım hemen. Tamam, kimseyi bekletmeyeyim. Çekileceğiz, şöyle çekileceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, şuradan bir merhaba diyeyim herkese.
Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Çekileceğiz değil mi?
Çocuklar, hoş geldiniz. Çekileceğiz. Herkese çekileceğiz.
Hoş geldin.
Evet. Merhabalar.
Teşekkür
Hoş
Merhaba başkanım.
ederim.
geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Dikkat edin. Hoş geldiniz. Sağ olun. Evet, hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Burası ne güzel, ağaçlık altı serin. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Evet, hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Sizler nasılsınız? Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Dünyanın en akıllı işini yapan başkanı alnından öpüyorum. Çok güzel.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz müdür hanım.
Sağ olun. Sağ olun. Oo, süpersiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sık sık bekliyoruz bize.
<laughs> Tabii ki.
Bunlar da şey mi?
Sinan abi.
Toplanıldı başkanım.
Ha, tamam.
Daha önce olanlar. Dökülmesin diye.
Hı hı. Ha, bunları toplamadık. Merhabalar, hoş geldin. Oo, yok yok. Nasıl? Tamam yeri. Bunları özellikle. Evet. Beraber de toplayalım. Evet, başlatalım programı. Evet. Toplamaya başlayalım. Hoş geldin. Sağ ol. Evet.
Güzel.
Tamam, okey.
Tamam, Üzülen başkanımız burada konuşacak.
Hayır.
Şunu sana yapacağım zaten.
Şurada güneş yüzünü almasın.
Şöyle alabilir miyiz size?
Yok. Şey gerek. Şöyle.
Yine bana kaldınız.
Hazır mıyız?
İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet, Kocaeli Ziraat Odası Meclis Başkanı Sayın Hasan Aktay, Kocaeli Pazarcılar Odası Başkanı Sayın Ramazan Kumsar, Emirhan Mahalle Muhtarımız Sayın Turan Aslan, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, Sayın Meclis üyelerimiz, Sayın Başkan Yardımcılarımız, Sayın Koordinatörlerimiz ve sevgili İzmitliler. Kırsal Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından hayata geçirilen Mucize Meyve Aronya hasadımıza hoş geldiniz. Başkanımızın göreve geldiğinden bu yana üretme konusunda yaptığı girişimler büyük ses getirdi. Üreten belediye olarak üretmenin atıl olan arazilerimizi değerlendirerek kente değer katmanın, üreticilerimize destek vermenin heyecanıyla bugün burada Mucize Meyve Aronya bahçemizin ikinci hasadını yapacağız. Fidelerimiz geçen sene beklenenden de önce bol mahsul vermişti. Tüm İzmit Aronya ile tanışmış ve yeni bir tat deneyimlemişti. İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'e bu egzotik meyve bahçesini kentimize kazandırdığı için teşekkür ediyor ve konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Evet sevgili misafirlerimiz, çok kıymetli muhtarım, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli başkanları. Bugün Aronya hasatımızı hep birlikte halkımızın da katılımıyla birlikte yapalım istedik. Aronya meyvesini biz önemsiyoruz ve bu kente alternatif bir ürün olması için yaklaşık 3 yıldır çabalıyoruz. Neden çabalıyoruz? Özellikle süper meyve olarak adlandırılan ve sağlığa faydaları saymakla bitmeyen birçok önemli üründen daha fazla antioksidan değeri taşıyan ve birçok hastalığa da iyi geldiği kanıtlanmış aronya bu bölgenin, İzmit'in doğasına, suyuna, havasına çok çok uygun ve yetiştirmek isteyen çiftçiler için de alternatif bir tarım ürünü. Ve biz bunun 3 yıl önce ekimini yapmıştık. Çok kısa sürede bize hasat verdi. Aslında normalde bu boya gelmesi 5 yılı buluyordu. Ama biz topraklarımız o kadar verimliymiş ki ikinci yılımızda daha ciddi bir ürün hasat ettik burada. İlk hasatlarımızda daha çok kendimiz yapmıştık ama bu sene istedik ki hasat şenliğini halkımızla yapalım. Daha çok insan duysun, daha çok insan bilgilensin. Belki de yıllar sonra burası Aronya'nın vatanı haline gelir. Aronya'nın yetiştirildiği merkez haline gelir diye düşünüyoruz. Ve bu güzel günde de aslında sadece hasadımızı değil, şehrimizin bereketini, birlik ve beraberliğini de kutlamış oluyoruz. Kasım 2020'de 4500 metrekare alana 500 adet aronya fidanı dikmiştik ve şehrimizin toprağını bu müthiş meyveyle tanıştırmıştık. Ardından adaptasyon çalışmalarımız kapsamında 2021 yılında 100 adet daha farklı yaş ve cinslerden aronya fidanını yine toprakla buluşturmuştuk. Görüyoruz ki bu topraklar aronyayı bağrına basmış, birlikte büyümüşler ve birlikte yeşerdiler. Ve Eylül 2022'de ilk hasadımızda bu toprakların ne kadar verimli olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Yaklaşık 1 ton buradan ürün almıştık geçtiğimiz sene. Ve bununla da yetinmedik. Antalya'da birçok çiftçimiz bu ürüne ilgi gösterdi. Onlar da bu projeye başladı ve biz kardeş belediyecilik esasıyla Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden değerli dostlarımızın destekleriyle kardeşlik hikayesi yazdık ve Antalya'da da İzmit Antalya Kardeş Bahçe olarak bir aronya bahçesi oluşturduk. İzmit'in izlerini taşısın, İzmitlilerin selamını götürsün diyerek o değerli projeyi Antalya'da da büyütmeye başladık.
Gurur duyuyoruz ki 2 yıl boyunca 18 çiftçimize toplamda 200'den fazla fideyi hibe olarak verdik. Onların da Aronya mucizevi dünyasına adım atmasına vesile olduk. Daha çok çiftçimiz haberdar olsun, daha çok çiftçimiz üretsin diye katma değeri yüksek ürünleri bu topraklarla buluşturmaya çalışıyoruz. İzmit olarak topraklarımızın, çiftçilerimizin ve bu değerli projemizin arkasındayız. Büyümesini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu yılki hasat şenliğimizde 1500 kilogramlık rekolte beklentisiyle öncelikle emeği geçen herkesin heyecanını ve mutluluğunu paylaşıyoruz. Bu sene geçen seneden daha da fazla ürün hasat etmeyi düşünüyoruz. Bugün katılan yurttaşlarımızla birlikte toplayacağız. Kalanını da bugün sizlere belli kaplar verecek arkadaşlar. Onları ücretsiz bir şekilde bugün almanızı sağlayacağız. Kalanını da sosyal tesislerimizde topladıktan sonra sosyal tesislerimizin tümünde satışa sunacağız. Oradan da rahatlıkla burada olamayan bütün vatandaşlarımız elde edebilir, alışveriş yapabilirler. Bu başarı hikayesinin parçası olan Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden öncü çiftçilerimize, Kırsal Hizmetler Müdürlüğü personellerimize ve bu topraklara emek veren tüm çiftçilerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Birlikte olduğumuzda bereket, başarı da artıyor. İzmit'in topraklarına, İzmit'in emekçilerine güveniyoruz ve hep birlikte daha nice hasatlara ulaşmayı diliyoruz. Aronya bahçemiz kentimize marka değer oluştursun, kentimize değer katsın, çiftçilerimize inşallah bolluk bereket olsun. Yeni bir ürün olarak da kentimizin kırsal üretimine, alternatif üretimine destek olmasını diliyoruz. Yıllar sonra inanıyoruz ki bu ürün bu kentte bir merkezi üretim haline gelecek. Burası bir deneme bahçesi ama çiftçilerimizin ilgisini çekmek, becerilerimizi ve tecrübelerimizi onlarla paylaşmak için uygulama bahçesi ve uyguladıktan sonra da meyvelerini hep birlikte tüketme bahçesi oldu. Bu vesileyle halkımızla da bir araya gelmiş olduk. Bir kez daha birlikte olduğumuz için, davetimize icabet ettiğiniz için bütün yurttaşlarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Hasatımız hayırlı olsun, bereketli olsun, uğurlu olsun efendim.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, hasadımızdan sonra aronyalı kek, aronyalı dondurma ve şerbet ikramımız olacak. Bilgisini vermek isteriz. Harika tatlar söylemiştik. İzmit geçen sene çok güzel bir tatla kavuştu. Çok güzel bir tatla tanıştı diye. Bunları da birazdan tatma şansımız olacak. Evet, Emirhan Mahalle Muhtarımızdan da birkaç cümle almak isteriz. Buyurun muhtarım.
Sayın Başkanım, Başkan Yardımcılarım, Pazarcılar Odası Başkanı, Ziraat Odası Başkan Yardımcısı, basının değerli üyeleri, çok değerli misafirler, Emirhan'a hoş geldiniz. Biz de yaşım aşağı yukarı 55 oldu. Babadan gördüğümüz ürünleri ekiyoruz bu zamana kadar. Değişiklik olsun istiyorduk hep. Ama bizi de bu yönde yönlendirecek bir takım kişilere ihtiyaç vardı. İşte burada Fatma Başkanımız da bu konuda önümüzü açtı. Gözümüzü açtı diyelim. Farklı bir ürün, süper ürün Aronya. Bizim köyümüzde olması da bizim açımızdan çok sevindirici. Köyümüzün tanıtımı için de gerçekten katkısı olduğunu düşünüyoruz. Daha böyle nice meyveler ya da sebzelerde buluşmak dileklerimle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Muhtarımıza desteklerinden ve işbirliğinden ötürü biz de çok teşekkür ediyoruz. Bizler için de elbette ki en kıymetli, en yüce emek değer. Sayın Başkanım, sizin nezdinizde tüm misafirlerimizle birlikte sizleri hasadımız için davet ediyoruz.
Evet, sayın misafirlerimizden bir ricam var. Arkadaşlar, çok özür diliyorum. Toplamayı bir süre bırakabilir miyiz? Çok özür diliyorum. Herkes aynı anda ve dikkatli bir şekilde toplamasını rica ediyoruz. Sizlere bir kap verecek arkadaşlarım. O kapları toplayacaksınız. Çünkü bütün kent bundan yararlansın istiyoruz. Bütün halkımız yararlansın istiyoruz. Dolayısıyla o kaplar kadar topladığınızda onlar size ücretsiz olarak bugünün hatırasına sunulacak. Ve çok emek verdi arkadaşlarım. Daha önce çilek bahçesinde de dediğim gibi günlerce uğraşıyorlar bunları yetiştirmek için. Lütfen toplarken hassas olun. Lütfen zarar vermeyin. Çünkü seneye bir kere daha ürün verecek. Bir sonraki sene bir daha ürün verecek. Arkadaşlarımın emeğine saygı gereği çok sayıda çalışanımız buraya günlerce bu Allah'ın sıcağında emek veriyorlar. Lütfen dikkatli olunsun ve size dağıttığımız kaplara toplarsanız hassas meyvelerdir. Öyle çantaya, poşete olmaz. Onu söyleyeyim. Ezersiniz, sıvı haline getirirsiniz. Hiçbir işe yaramaz. O yüzden kaplarınıza toplarsanız çok seviniriz. Ayrıca ikramlarımızı da ulaştıracak arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, sizi çok güzel bir yerden başlatmak istiyoruz. Şöyle buyurun lütfen. Arkadaşımız size eşlik edecek. Evet, Aronya hasadımız hayırlı olsun. Seneye daha bol hasadımız olsun inşallah. Seneye de bugünleri görmek kısmet olsun.
Pardon, şöyle alabilir miyiz sizi?
Hüseyin, şöyle bir fotoğraf alabilir miyim?
Geç muhtarım, gel.
Gel başkanım. Başkanım gel.
Yok yok.
Ben de tutayım şuradan bir alırım.
Şu diğer sepeti bir versenize.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Diğer sepet Deha.
Sağ olun.
Diğer sepetle.
Deha öbür sepet.
Muhtarım bak valla verimimiz süper gördüğün üzere.
Oo. Ya ne kadar verimli topraklar başkanım.
Aynen. Al. Şunun üstüne toplayalım daha iyi olacak.
Deha.
Bayağı verimli.
Buyurun başkanım. Sepet doldu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biz ay, şöyle muhtarımla.
Başkanım bundan dondurma yapacağız herhalde.
Biz dondurmaları hazır yaptık muhtarım.
Dondurmalı güzel. Pasta.
Şimdi herkese dağıtıyoruz.
<laughs> Pasta bu.
Aronyalı.
Tamam.
Bu arada evet aynen şöyle yapalım. Başkanım sen de al. Birkaç tane daha al istersen muhtarım başkanım. İçinden alabilirsiniz. Evet, aynen.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bozmayalım efendim.
Bu arada bizi izleyenler için söyleyelim. Aronyalı dondurma artık meşhur oldu İzmit'te. Aronyalı dondurmayı çok sevdi insanlar. Biz çok sık kafelerimizde, sosyal tesislerimizde veriyoruz. Bugün de ikram olarak yine hazırlattık. Kendimiz üretiyoruz aronyaları ve bundan dondurma yaptırıyoruz. Bizim için kıymetli marka olmasını istiyoruz. Aronyalı dondurma. İzmit doğuş yeri olur belki. Belli mi olur bu tarlalarda?
İnşallah inşallah. Ve marka olur belki.
İnşallah başkanım.
Bir marka olur.
Belki de aynen öyle.
Tabii ki.
Ama süper olmuş başkanım.
Aynen bayağı verimli.
Damla sakızlı dondurma gibi.
Biz bu kadarını beklemiyorduk açıkçası. Normalde seneye daha çok bu ürünü vermesini bekliyorduk.
Yani ben de sizden bekliyorum. Sepeti çok çabuk doldurdunuz başkanım. Çiftçilikle uğraştınız mı önceden?
<laughs> Burada birazcık böyle <laughs> birazcık hazıra konduk diyelim yani.
<laughs> Yani benden hızlısınız.
Aronya ile kek de yapılıyor, marmelat yapılıyor, meyve suyu yapılıyor. Birçok ürün elde edilebiliyor. Aynı zamanda böyle çiğ de yenebiliyor bu şekilde. Kalp damar sağlığına, kolesterole, şeker hastalığına birçok şeye iyi geliyor. Neydi bunun benzeri? Goji neydi?
Yaban mersini.
Yaban mersini.
Yaban mersini, evet. Yaban mersinine benziyor ama yaban mersininin iki katı daha fazla antioksidan ve besleyici özellikleri var. Yani yaban mersininden bile daha kıymetli bir ürün. O yüzden adına süper meyve deniyor. Süper meyve aronya sağlık meyvesi olarak da geçiyor. Aronyalı dondurmalarla aronyayı sevdireceğiz inşallah.
İnşallah İzmit'in markası olacak.
Belki vatanı olur, markası olur, belli mi olur?
Başkanım, yaban mersini de burada.
Evet yaban, ama artık yaban mersininden daha kıymetli ürünümüz var.
Ama çok pahalı. Çok pahalı.
So pahalı, bu daha pahalı.
<laughs>
<laughs> Bu daha pahalı.
600 lira kilosu şu anda. Peki başkanım.
<laughs> O yüzden
Daha kıymetli.
Yani bundan da istiyoruz proje olarak.
bak çiftçilere daha kıymetli ürün sunuyoruz.
Bundan da istiyoruz.
Daha çok çiftçi duysun, daha çok çiftçi eksin diye uğraşıyoruz.
Çünkü bakım daha kolay. Büyük saksılarda oluyor.
Muhtarlarımıza da şey yapın verin.
Aynen.
Burada bir bayan arkadaş vardı.
Hı hı.
Kullanmış bunu ve şekere çok iyi gelmiş. 90 yaşında annesi kullanıyormuş.
Evet, evet.
İlaç falan kullanmamaya başlamış sonra.
Yok.
Şekere iyi geliyor. Kesinlikle şekere çok iyi geliyor.
Değil. Ha, o resimdeki o Aronya değil. Onun büyütülmüş yani.
Başkanım bir Adana hatırası olarak
Bunun
Tabii olur olur
sizinle bir çekinelim.
büyütülmüş şeklini resmini yapmışlar.
çekilelim.
Adana'dan geldik.
Tabii ki.
Yok. Bu bak bu.
Göremiyorum da güneşte.
Mitmula daha gene
Çiftçi misiniz?
Yok, ben emekliyim.
bu.
Ha, Adana'dan geldin.
Bu da
Adana'dan geldim.
Hoş geldiniz.
Tesadüf olarak geldim. Kızım burada oturuyor.
bu var.
Ha, güzel, hoş geldiniz.
Bende yok ama edeceğiz. Yani
Öyle mi?
He.
Hoş geldiniz canım.
ben de alacağım, edeceğim.
Sağ olun.
Vereceğim.
Eşimle birlikte
Yani bu sene
<laughs>
geldik.
yapacağım.
Tesadüf bugüne denk geldi
Büyük
Eyvallah.
işte.
Hoş geldiniz.
saksılarda oluyor.
Allah kolaylık
150
Sağ olun.
versin.
lira falan.
Teşekkürler.
Bu Gülbahçe Kadiriye'de bir
Hoş geldiniz.
dostumuz var, yetişti fidancılık yapan. Ondan temin edebileceğiz.
Evet. Hemen şöyle çekelim. Öyle dur hemen arkadaşlarım alsınlar.
Ziraat Odası olan olduğu zaman yardımcı oluruz.
Şöyle buraya bakarsan.
Şeyde kalıyor, Aras Sokak'ta. Yenişehir Mahallesi'nde.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun, bereketli olsun.
Teğmen Lisesi'nin karşısında.
Çok güzel organize ettiniz.
Yolun yani Ankara yolunun İzmir tarafı.
Toplananların detay alsam 2 dakika ben gitsem.
Oraya gidince orada
Ya oradan adres alırsın, her türlü şey alırsın.
Antalya'da eğer uyduysa size de olur.
Ben Ziraat Odası Meclis Başkanıyım.
İzmir'de de olur. He?
Evet, geçeceğim. Geçeceğim. Peki.
Başkanım var, Ankara'da
Yani toprak analizi yaptırırsanız şey olabilir. Şöyle şöyle dönsün çocuğu, şöyle getirin. Heh.
Yaban mersini
Yok, oradan gelemez. Dönmesi lazım. Ömür. Heh.
Sinan şu aradan bakabilirsin.
yakalanmadan önce yemek.
Heh, aynen o aradan.
Ay bak resim çekilsin hadi.
Aynen.
Onun büyütülmüş.
Sinan, şurası çok güzel, bereketli.
Bak o da muşmulaya benziyor. Yani normal her şey kanserle ilgili insan.
Gel beraber bir aronya toplayalım seninle. Sen topladın mı aronya?
Tamam.
Gel.
Hamit abi topla topla.
Sinan abisi.
O büyütülmüşü.
Allah dur, düşüyorsun.
Bu ürün büyütülmüşü resimle.
Ha? Sinan abisi.
Evet başkanım.
Şöyle.
Biraz iri yani ama.
Bunlar işte
Ecrin şöyle abiye bak bakalım. Sinan abiye bak.
Hamit abi de geldi.
o şey pek bulunmuyor işte yaban mersini.
<laughs> Hamit abi. Oo.
Ecrin buraya bak bakalım.
Bir göndereyim lira bir baktım Hamit abi diyor.
Ecrin.
Ecrin sen, ay düşüyoruz dur.
Marmara
Ecrin sen Aronya nedir biliyor musun?
yani mahvoldu.
He? Gördün mü Aronya'yı? Ya baktım, dur öyle yaslanma düşeriz çünkü. Şöyle dur. Şöyle dur. Bak
Geçen sene
Sevgili konuklarımız, fidelerimizi koparmadan dikkatli şekilde hasat yapmanızı rica ediyoruz.
bakalım şöyle. Ecrin. Ecrin. Böyle bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Anlayışınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Daha bunu hiç denedin mi? Bunun dondurmasını yedin mi?
Telefon numarası
Dondurmasını yedin mi? Az önce yedin mi dondurma?
Değil.
Beğendin mi? Dondurma yedin mi?
Yani benim şimdi tarafım Karadeniz olduğu için Artvin, Trabzon, Rize bu illerde daha çok yerleşiyor.
Beğendin mi? Aferin. Koy bakalım sepete. <laughs> Ay çok güzel bu. Hadi bakalım.
Devlet tatbik edecek,
Hadi gel Ecrin.
Evet.
ona özel proje hazırlıyor.
Şöyle alın çocuğu.
Gel bakalım.
Dikkat edin.
Bak Hüseyin amcana.
Şeylere, insanlara yetiştirmek.
Teşekkürler.
0552
Hı hı.
Onu mühendis arkadaşlar bilirler. Mühendislerimiz sizi...
Volkan.
Bak kıyafetli arkadaşlarımız var. Onlar mühendisler. Onlara sorun, onlar yetiştiriyor. Tamam mı? Hı hı. Volkan Bey bak soruyor millet. Şey yapın. Bilgilendirin hangi toprakta yetişiyor. Oturun. Arzu ederseniz buyurun şöyle geçelim. Hem dondurma yiyelim hem kek yiyelim.
Tamam.
Benim işim tek alalım. Tamam. Böyle mi?
Tamam.
Bahçe yapısını.
Ne hangi bölgede toprağınız?
Bir saniye.
Drone çeker mi? Ha, bu kumlu bir toprak. O toprakta da yetişiyor. Çok toprak ayırt etme özelliği yok. Ha, pH değeriniz çok yüksek yapmayın. Bir analiz yaptırırsanız toprağınızı. Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ndeyiz biz.
Evet.
Ha, Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ndeyiz. Bir irtibata geçin. 318 0 0'dan Kırsal Hizmetler Müdürlüğü. İzmit Belediyesi'ni ararsınız. Oradan Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlanmak istiyorum derseniz olur.
Efendim?
Ya sana poz çıkartıyorum.
Tamam.
Sana poz çıkartıyorum.
Tamam. Ay, dur, dur düzgün kapatalım. Düzgün kapatalım.
Biraz şöyle seviye değil mi?
Şöyle görünüyor mu? Şöyle yap.
Onlar çıkıyorlar.
İyi Allah'a çok şükür. Yukarı su kurtulduğunda var ya belediyenin orada. Belediyenin kendi şeysi.
Sen de mi topluyorsun?
Babası yetiştirdi, kızı topluyor.
Babanın malıymış gibi topla sen. Oh.
Oh, topladı.
Buradan mı atıyorsun? Buradan mı yapıyorsun? Aferin sana be.
Topla kızım sen. Böyle. Kapağını açalım.
Vallahi bak git Migros'a
<laughs>